Evet, merhabalar diyelim öncelikle.
Merhabalar.
Misel oyundayız. Neler söyleyeceksiniz oyunla ilgili?
Çok heyecanlıyım. Cansel Elçin'i çok seviyorum. Uzun zamandır takip ediyordum. Onun olduğu bir oyunu izlemek zaten benim için heyecan verici. Bir de Stephen King var. O yüzden Stephen King de çok sevdiğim bir romancı olduğu için bakalım neler olacak.
Evet. Siz nasılsınız peki? Neler yapıyorsunuz?
Benim de bugün yepyeni şarkım çıktı.
Yapay zeka sanırım.
Sevgili, evet, Anıl Piyancı ile beraber şarkımız.
Hı hı.
Bu da Türkiye'de bir ilk. Klibinde ilk defa gerçek insanların yapay zeka görüntüleri klonlandı. Yani klonlandık aslında Anıl'la beraber.
Hı hı.
Böyle bir Türkiye'nin ilk bu tarz müzik klibine imza attığımız için de açıkçası çok mutluyuz. Tarihe geçecek. Bunları ileride izleyeceğiz. Bakalım daha ne büyük gelişmeler olacak. Belki yıllar sonra dönüp bakacağız, ne kadar basitmiş o zaman teknoloji diye düşüneceğiz ama şu an için gerçekten çok yenilikçi bir teknolojiyle çektik.
Evet.
İçime düştü ateş. Umarım izleyenler de çok beğenecektir diye umut ediyorum.
Yayınlandı mı peki?
Evet, yayınlandı.
Geri dönüşler nasıl oldu onu soralım hemen.
Çok şaşırtıcı buluyor insanlar, çok değişik buluyorlar. Çünkü daha önce de yapay zeka görüntüleri olan klipler var ama burada tam olarak biz klonlandığımız için çok gerçekçi gözüküyor.
Hı hı.
Ve insanları bu çok şaşırtıyor. Tabii çok değişik anka kuşları, ateşle ilgili figürler vesaire var. Onları da görmek ekstra bir durum olduğu için normalde koyamayacağımız, klibe koyamayacağımız prodüksiyonda işler olduğu için çok ilgi çekiyor şu anda.
Evet. Sınırlar yok aslında diyebiliriz yapay zekada.
Evet.
İleride bununla ilgili daha farklı projeleriniz olacak mı?
Şöyle bir durum var. Yapay zeka mesela benim klonum <chuckles> benden tabii ki çok daha güzel, çok daha mükemmel görünüyor. Belki insanlar bu konuda kötü hissedebilirler ileride. Hani ben niye o kadar güzel değilim, ben niye o kadar mükemmel değilim diye. Ama hep şunu unutmamak lazım. Yani bizi insan kılan, bizi güzel kılan şey de aslında hatalarımız, kusurlarımız. O yüzden yapay zekanın bu büyüleyici yönüne de çok fazla böyle kapılmamak lazım. Teknoloji çok anlamlı ama bir yandan da kötüye kullanıldığı zaman da işte görüyoruz son günlerde olan şeyleri de, çocukların, genç kadınların başına gelen şeyleri de.
Evet.
Bu da hep aslında teknolojinin kötüye kullanıldığı noktalarda olan durumlar.
Evet.
O yüzden yapay zeka evet hepimiz için çok önemli ama nasıl kullandığımız daha önemli.
Şarkı sözleri de aslında yazmak mümkün. Sıfırdan bir şarkı yaratabiliyoruz. Siz bunu doğru buluyor musunuz peki? Yapay zeka ile bir şarkı yaratmak doğru mudur?
Yani bu doğru mudur değil miden ziyade ne kadar hakikidir, ne kadar gerçektir ve ne kadar insanidir onu sorgulamak lazım. Önemli olan İçten ve samimi olmak bence müzikte. Adı üstünde bu yapay zekâ. Yani ne yaparsan yap, yapay.
Evet.
Hiçbir zaman insan duygularını birebir aktaramaz. Dolayısıyla bence yapay zekâ mükemmel bir şey yaratsa bile o mükemmellik içinde insanilik taşımayacak. Çünkü hakiki olmayacak, yapay olacak.
Peki hoş geldiniz diyelim o zaman.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, merhabalar diyelim öncelikle Öykü Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Güzel bir tiyatro oyunundayız bugün.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz oyunla ilgili?
Bu ilk defa oynanıyor bildiğim kadarıyla Türkiye'de.
Evet. Hı hı.
O yüzden merak ediyorum. Stephen King'in romanlarını da filmlerini de çok severim.
Evet.
Yani uyarlanmış filmlerini. Bu da uyarlanmış bir tiyatro oyunu ve merak ediyorum. İzlemediğim oyunu izlemek heyecan veriyor bana bir oyuncu olarak. Bakalım, heyecanlıyım ben de.
Tiyatroya olan ilgiyi nasıl buluyorsunuz peki? Son zamanlarda ülkede aslında tiyatro ilgi oldukça arttı. Bununla ilgili siz neler söyleyeceksiniz?
Arttı mı? Ben öyle görmüyorum ama.
Pandemiden sonra bayağı bir artış oldu.
Sinema düştü, tiyatro mu arttı?
Sinema, evet, sinema düştü, tiyatro arttı.
Valla güzel, sevindirici bir şey bu. Ben bunun farkında değilim yani. Güzel bir şey yani insanların tiyatroya ilgi duyması harika bir şey. Oyuncular için de güzel bir şey. Daha fazla alanlarımız olacak demektir bu.
Siz nasılsınız peki, neler yapıyorsunuz?
İyiyim ben. Dizi devam ediyor.
Hı hı.
Diziye gidip geliyorum. Dizi devam ederken herhangi bir oyunda oynayamıyorum.
Evet.
Yoğunluk program biliyorsunuz. Onun dışında keyifli, her şey yolunda.
Yaz da bitti aslında. Dinlenebildiniz mi? Tatil yapabildiniz mi yazın?
Ben İzmirliyim.
Evet.
Yazın İzmir'de oluyorum hep. Ya bir tatil ihtiyacım olmuyor benim. Neden bilmiyorum. O hunharca yani sanki ilkokulda yaz tatili vardı ya, o heyecanla insanlar tatil yapıyor ama benim öyle bir ihtiyacım olmuyor. Yani tatil, yaz benim için önemli değil.
Urla'da aslında Urla'daki eviniz de son zamanlarda bir haberlere çıktı, milyonluk ev diye.
Evet.
Siz bununla ilgili neler söyleyeceksiniz bu haberlerle ilgili?
Yani yeni bir evi orada yeni bir hayat düşünüyorum.
Hı hı.
Tamamen orada yaşamak değil de biraz İstanbul, biraz İzmir. Oydu yani. Büyük bir haber değil. Zaten ben İzmir'de yaşıyordum.
Evet.
Biraz Urla'ya doğru gittim.
Eviniz tatil yapmanıza yeterli oluyor mu peki?
Yeterli oluyor. Yetiyor. Bir de çok sıcak sevmiyorum ben zaten.
Hı hı.
Evin içinde de vakit geçirmeyi seviyorum.
Peki o zaman çok teşekkürler.
Dayanamıyorum yani çok sıcağa.
Çok
Ben teşekkür ederim.
Evet, merhaba diyelim öncelikle Sedef Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz?
Teşekkürler. Lise oyunundayız. Bugün neler söyleyeceksiniz oyunla ilgili?
Arkadaşlarımın prömiyerine geldik.
Hı hı.
Zaten bildiğimiz ve merak ettiğim bir eser. Sahnede nasıl olduğunu. O yüzden heyecanlıyım onlar kadar. Onların heyecanına destek olmaya geldim.
Siz nasılsınız peki, neler yapıyorsunuz?
İyiyim ben de. Çalışıyorum dijitalde.
Var mı projeler?
Evet, dijitalde bir işim var Netflix'te.
Hı hı.
Onun dışında normal diğer işlerle ilgili de görüşüyoruz.
Hı hı.
Öyle yoğun bir dönem.
Televizyona peki dönmeyi düşünüyor musunuz tekrardan?
Projeye bağlı görüştüğüm projeler var. Yeni gelecek işlerle ilgili. Eğer arasında anlaştığım ve beğendiğim bir iş olursa tekrar normal TV'de de bir işlerde Olacağız.
Peki oyuncuların sizce dijitali tercih etme sebebi nedir televizyondan daha fazla? Son dönemlerde aslında bütün oyuncular dijitale geçmeye başladı. Bunun sebebi sizce nedir?
Yani daha planlı ve daha kısa süreli işler olduğu için aslında, hani, televizyonda tabii süreler çok uzun ve dijitaldeki işler daha önceden paket olarak belli olduğu için önünü, başını, sonunu, ortasını bilmek ve olaya hâkim olmak, oyuncu adına da yapım adına da yönetmen adına da çok kıymetli bir şey.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
O yüzden dijitalleri de tercih ediyoruz tabii.
Oyuncuların kazançları da aslında son dönemlerde çok konuşuluyor. Bazı diziler hatta oyuncuların kazançları yüzünden erken sonlanıyor. Siz bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? En son Çağatay Bey'in oynadığı bir dizi haftalık 3,5 milyondu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam.
Bilemiyorum. Yani gerçeğini bilmediğim bir konu üzerinde yorum yapmam pek doğru olmaz.
Bu şekilde.
O yüzden bir şey diyemeyeceğim.
Peki o zaman hoş geldiniz. Çok sağ olun.